kardeş, nereye gidiyorsun?
Çiçeklerin yanına gidiyorum. Polenlerden yiyeceğim, çiçekten çiçeğe gezeceğim, sonra da yuvama gideceğim. Sen neler yapıyorsun?
Ben de sahibimi koruyorum. Bahçede geziyorum. Çiçeklerle, böceklerle konuşuyorum. Sahibimle oynuyorum. Aa, bak Leylek kardeş de gelmiş. Merhaba Leylek kardeş.
Merhaba, ben de yuvamı taşıyorum. Soğuk diyarlardan geliyorum. Burası sıcak olduğu için buraya taşınıyorum. Şuradaki direğe yuvamı yapacağım. Dal taşıyorum. Sizlerin isimleri ne?
Benim adım Boncuk.
Benim adım da Arımaya. Ne zamana kadar burada kalacaksın Leylek?
Buraya kış gelene kadar. Yani sonbahara. Benim yuvam açıkta olduğu için üşüyorum ve sıcak yerlere gidiyorum. Siz hep burada mı yaşıyorsunuz?
Ben hep burada kovanımın içinde yaşıyorum. Kışları uyuyup yazları bal yapıyorum.
Ben de buradaki kulübemde yaşıyorum. Sahibim beni kışın ısıtıyor ve yemeğimi getiriyor. Ben de onları koruyorum.
Leylek kardeş, her gün bir yere götürüyor musun yuvanı? Çok zor olmalı bu.
Evet, her, her yere götürüyorum. Çünkü başka kalacak yerim yok. Ben göçebe bir kuşum ve sıcak yerlere göç eder, yuvamı da taşırım. Sen nerede yaşıyorsun Arımaya?
Biz yuvamızı ailem ve arı kardeşlerimle yaparız. Ve hepimiz yuvamızı, yuvamızda yaşarız. Ben, annem ve kardeşlerim diğer ailelerle birlikte iyi geçiniriz. Birbirimizi çok severiz.
Benim yuvamı da sahibim yapar. Tahtalardan bir evim var. Yemeğimin ve suyumun konulduğu iki tane tabağım var. Ben yalnız yaşarım.
Ben de yavrularımla yaşıyorum. Hadi size iyi günler. Ben yuvama gidiyorum.
Ben de sahibimin yanına gidiyorum. Hoşça kal arı kardeş.
Ben de topladığım balları kovanıma götüreyim bari. Daha çok bal yapmam lazım. Çok.
Evet, o- evet arkadaşlar, sizin de bir yuvanız, evinizin olduğu gibi her canlının bir yuvası vardır. Balıklar denizde, yabani hayvanlar ormanda, köpekler kulübede, arı kovan, arı kovanda, leylekler de göçebe olarak yüksek yerlerde yuvalarını kurarlar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.